Herkese selamlar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz atacağım yepyeni videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün hanımlar yapacağımız oyamız pulsuz, boncuksuz oya arıyorsanız eğer e, o şekilde kibar güzel bir model. Oyamız iki sıradan oluşuyor. Kullandığım malzemelerim tülbentimin rengi Reyyan marka yüz yirmi üç numara açık vizon. Kullandığım ipim de yani çok fazla uymadı ama e, hemen hemen de yakın aslında. Yani başka bir renk bulamazsanız daha uygun bu rengi kullanabilirsiniz. Altın Başak yüz kırk iki numara. Tülbentin ana rengine uygun olarak. Hani bulamazsınız eğer daha yakın tonu bulursanız tabii daha iyi olur. Diğer ipim de şöyle mavi, çivit mavisi gibi Leylak sıfır altmış iki numara. Tığ olarak da yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Hanımlar, numaralı tığımı birkaç gündür arıyorum, bulamıyorum. Kusura bakmayın. Hani numarası olsa daha iyi olur aslında. E, numarası olarak gösterince sıkıntı olmaz inşallah. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. E, videonun üzerine numarasını ekleyeceğim. Tülbentimizin alt tığlamasını da iki zincirle yapıyoruz. Geniş atıyoruz. Çok sıkı atmıyoruz. Evet, oyamızın yapılışına başlayalım. Başlangıçta ipimizi tığa sabitliyoruz. Herhangi bir tığ battısından girişimi yapıyorum. İpimi alıyorum, kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. İpimi aldım, kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İpi tığın üzerine bir defa alıyorum. Aynı tığ battısından giriş yapıyorum. İpimi alıyorum bu şekilde. Tekrar ipimi alıyorum. Çift telli olarak iki defa da çıkacağım hanımlar. Ee, çok e, yani kısa bir trabzan yapacağız şu şekilde. bir, iki. Bakın uzatmadan bu şekilde bir tane dolgumuzu yapmış olduk. Sonrasında bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Yapmış olduğum halka diyelim. Halkamız oluştu. Onun ortasından girişimizi yapıyoruz. İpimizi aldık. Tekrar aynı şekilde bir, iki. iki defa da çıkıyoruz uzatmadan.
bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Ee, hemen yaptığım halkanın içinden giriş yapıyorum. Tekrar ipimi alıyorum. bir, iki defa da çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Son yaptığım halkanın ortasındaki boşluktan giriş yaptım. bir, iki, iki defa da çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. En son yaptığım zincir halkasından giriş yapıyorum. bir, iki, iki defa da çıktım. Bakalım iki, dört, beş tane oldu. Toplamda dokuz tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Halkadan giriş yapıyorum. bir, iki defa da çıkıyorum. Hep en son yaptığımız halkaya batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Halkanın ortasından giriş yaptım. bir, iki, iki defa da çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki, dört, altı, yedi tane oldu. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Halkanın ortasından giriş yaptım. İpi alıyorum. İki defa da çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Halkadan giriş yaptım. İki defa da çıktım. Bu şekilde iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane halkamızı oluşturduk. bir, iki, üç, dört, dört tığ battısı boşluk bırakıyorum. beşincinin ortasından girişimi yapıyorum. İpimi aldım, kapattım. bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısının ortasından giriş yaptım, kapattım. bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum, kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım, kapattım. Toplamda bu şekilde üç tığ battısı e, batmış oluyoruz. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İpi tığın üzerine aldım. Aynı tığ battısından giriş yapıyorum. bir, iki defa da çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Boşluktan zincir halkasından giriş yaptım. bir, iki defa da çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Zincir halkasından giriş yapıyorum. Şuralarda İpimizi tığımızın üzerine alıp şöyle çok germeyelim. Çok yayılmasın ilk başta hemen. Biraz iç içe dursun. O sonra işlendikçe zaten açılacak. Formu bozulmasın. İpi tığın üzerine aldım. Zincir halkasından giriş yapıyorum. İki defa da çıkıyorum. üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Halkadan giriş yaptım. İki defa da çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Halkadan giriş yaptım. İki defa da çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. İpi tığın üzerine alıyoruz. Halkadan giriş yapıyoruz. İki defa da çıkıyoruz. iki, dört, altı, yedi, sekiz, sekizinci halkayı yaptık. bir, iki, üç, dört ve dokuz. dokuzuncu halkayı da yaptıktan sonra bu şekilde bir, iki, üç, dört tığ battısı atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci bu oluyor. beşincinin ortasından girişimizi yapıyoruz. Kapattık. iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Kapattım. Fazladan da bir zincir çekiyorum. Devamı yok zaten. Evet, aralığını aynı buradaki gibi e, boşluk bırakıyoruz bu şekilde. Bu kadar olacak aralıkları. Evet, ikinci sıranın yapımına başlayalım. İkinci sırada ipimizi tığa sabitliyoruz. İpi tığın üzerine bir defa alıyorum. Burada bakın e, tığ battısı gibi battığımız yer değil, zincir halkasını yapmaya başladığımız yer. İlk yaptığımızdan girişimizi yapıyoruz halkadan. İpimizi alıyoruz. Çift değerli olarak bir, iki defa da çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dolgunun arkasından tığı geçirdim, ipi aldım, ön yüze getirdim, kapattım. Bir tane pimpirik oldu. Bir tane zincir çektim, ipi tığın üzerine aldım. Sıradaki halkadan giriş yapıyorum. Çift değerli olarak aynı şekilde iki defa da çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. E, dolgunun arkasından tığımı geçirdim, ipimi aldım, kapattım. İki, ikinci pimpirimizi yaptık. Bir zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Sıradaki halkadan giriş yaptım.
İki kere de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Dolgun yanından giriş yaptım. İpimi aldım, kapattım. Bir zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Sıradaki halkadan giriş yaptım. İki defa da çıktım. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Dolgun yanındaki boşluktan giriş yaptım. Kapattım. Bir tane zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Sıradaki halkadan giriş yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Pimpiriğimi oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Halkadan giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Dolgun yanından giriş yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki ipi tığın üzerine aldım. Sıradaki halkadan giriş yaptım. İki defa da çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dolgun arkasından giriş yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. İpimi tığın üzerine alıyorum. Dolgumuzu yaptık. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Pimpiriğimi de oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Sıradaki halkadan giriş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dolgunun yanından giriş yaptım, kapattım. Evet, yaptığım şeyler hep aynı olduğu için tekrar tekrar söyleyince böyle. Evet, bakalım. İlk çiçeğimizin üstünü kapladık. Şimdi burada bakın üç tane tığ battısı boşluğumuz var. Attıklarımızı sayıyoruz. Altı hiç hesaba katmayın. bir, iki, üç tane ortasından girişimizi yapıyoruz. Kapattık. Boş bir şekilde battık. Sık iğnemizi bu şekilde kapattık. İpi tığın üzerine aldık. Sıradaki halkadan, sıradaki çiçeğimizin ilk halkasından giriş yapıyoruz. İki defa da çıkıyoruz. Bu şekilde geçiş yapıyoruz. Yakınlaştırayım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dolgunun yanından giriş yapıyorum. İpimi aldım, kapattım. Pimpiriğim oldu. Bir tane zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Sıradaki zincir halkasından giriş yaptım. Bu şekilde dolgumuzu yaptık. dört zincir çektim. Pimpiriğimi oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Sıradaki halkadan giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dolgun yanından giriş yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Sıradaki halkadan giriş yaptım. Evet, üst kısmı kolay ilerliyor. Alt biraz ağır ilerler.
Ama sıkıcı bir oya değil bence. Yapılabilir. Çiçeğinizin daha böyle kibar, ince durmasını istiyorsanız ipinizi gerdirebilirsiniz hanımlar. Onu da bittikten sonra şöyle ya da şimdi göstereyim. Şöyle çekiştirerek incelte incelte parmağınıza sarıp o şekilde ilerleyebilirsiniz. Evet, ikinci çiçeğimizin de üst kısmını kapladık. Şimdi şu şekilde biraz yayvan durabilir. Ütüden önce şu elinize biraz şekil verebilirsiniz. Bakın şöyle halkalarınız açılıyor zaten. Ütülendiğinde de yuvarlak daha düzgün duracak. Evet, ütülü haline birlikte bakalım. Ütülü halde bu şekilde. Yani uğraştıracak bir oya değil hanımlar. Hemen hani şeklini alıyor. Yok hani marullanma olur, e, ya da ne bileyim büzüşme, e, olur tarzı bir oya değil. Yani ilk yapışta modeli çıkarttım, oluşturdum, ütüsünde bastım. Gayet düzgün durdu. Evet, videom bu kadar hanımlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer altta beğeni, e, tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.